Can merhaba, bindin mi ata?
Ata biniyorsun. Evet.
Ha?
Ata şimdi de gitsin.
Ay ata biniyor. De de de. Bak burada Can'a göre yelek de var.
Düşmemek için yelek verelim ona.
Hadi yelek de düşünce darbelere karşı korusun, tamam mı?
Al, al sen de al.
Hadi bakalım yeleğini de giy şimdi. Bak bu olur babası bence Can'a.
Bunu nasıl giydireyim acaba?
Burada cırtları var. Cırtları var. Cırtlarını aç, cırtlarını. Oo, bakalım binici Yağız ne yapıyor? Of, Yağız tam hazırlanmış. Ne anneciğim, onlar neymiş şöyle?
Atın ayağına taktım.
Bunu açayım ben düğmesini.
Of, binicilere bak ya, binicilere bak.
Rahat açacağım düğmesini.
Hı.
Hı, açtı.
Ata biniyor bunlar.
Hı.
Vay, çok güzel yakışmış şapkan. Çıkartma şapkanı.
Sok şimdi kolunu buradan. İlk önce bunu giysin. At malzemelerini giysin.
Ha, hadi bakalım. O arkası değil mi hayatım?
Sok kolunu.
Sanki şurası önü gibi ama. Hı.
Hı, şimdi bunu da buraya takacağız.
Of be.
Biraz aşağı indirmemiz lazım.
Of, bak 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 bak. <laughs> Bence ters taktın sen ama neyse.
Evet. Bence oldu, bence oldu. Şimdi şapkasını da giysin.
Heh, şapkanı da giy. <laughs> Ama boynu bak böyle kaldı çocuğun.
Evet.
<laughs>
Evet. Bak çelik yelek gibi. Evet.
Ya sen de geç kardeşin yanına.
At düşerse bu şey olmuyor, gördün mü?
İkiniz de bir... <laughs> Çok <laughs> yerim seni ya.
<laughs>
Çok tatlısın.
Oh yes, sen tam binici oldun ha.
Tamam Yağız. Oo. Yağız ayaklarına da bir şey. <laughs>
Evet, zil çaldı, at geliyor.
Evet, zil çaldı.
Evet, büyük bir atımız gelsin şimdi, ata doğru gidelim.
At geliyor. Büyük ata doğru gidelim şimdi.
Yağız gel, ata doğru gidiyoruz.
Ata bineceğiz ama çocuğun boynunu kıpırdatamıyor.
Çocuk <laughs> robot gibi oldu.
<laughs> Çocuk <laughs> ata geldik binici.
Ata geldik. Yağız sen de gel atın yanına dur.
Binici ata geldik. At.
Dur bir dakika.
Oo, at yemek ister misin at?
Atın yanında durmamız lazım hiç.
Her şeyi takmışsın ya. Çok komik. Koy bakalım onları yerlerine şimdi. Yerlerine koy onları. Yerlerine koy. Koy yerlerine. Evet. Sen de koy yerlerine.
Bunlar çocuklar içinmiş.
Kutay sen uzaklaşma bebeğim orada.
Gel.
Hı. Can yeleğini de çıkartabilirsin istersen. Evet, biz binici malzemeleri denedik arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.